Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tamam.
Nasılsın Yakup abi? İyisin inşallah.
Sağ ol, sen nasılsın?
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Yine senin çadıra geldik dedik, çekim yapak.
Hoş geldiniz abicim. Çadırımız.
Fiyatları öğrenek.
Tabi abicim, başım üstüne abicim. Çadırımız 43 numaralı çadır. Geçit hayvan pazarındayız abim. Kurbanlık getirdik inşallah. Kurbanlıklarımız sahiplerini bekliyorlar. Allah nasip ederse inşallah bu hafta sonu veya önümüzdeki hafta sonu kurbanlıklarımızı satmayı düşünüyoruz. Yakup abi bunlar ineklerimizdir. Yani birer doğumluk, ikişer doğumluk ineklerimizdir.
Bunların kilosu şey olan ortalama.
Kilo olarak abi ortalama, evet abicim o da bizim.
O da senin herhalde. Ne kadar o?
Ortalama 350, 360, 70, yani 400 kiloya kadar ineklerimiz var abicim.
Var. Mesela bunlar
Şunlar abicim, şu baştaki mesela 390-400 arasıdır.
baştaki, en baştaki 400.
Şu var mesela 350-60 arasıdır. Bu var.
Fiyat olarak
Aynı. Fiyatlar abicim 11 lira, 10.000, 10.500 değişiyor.
11, 10.
Bunlar da tabii ki söylediğimiz fiyatlarda da pazarlık payımız da var abim. Gel.
Bu kaç kilo gel? Bu da 400 kilo falan mı?
Bu da yani 400 kilo gelmese de bu 380-390 arası gelir kesin.
380 yok. 380 o arada. Yani 3'e aynı yani ortalama.
Aynen aynen. Aynı ebatları şeyler.
6 kişilik olur.
Rahat 6 kişi olur, 5 olur, 4 olur.
5 6
Yani bütçeye bağlı tabii ki.
bütçeye göre.
Yani kimi var tek keser, kimi var 4 hisse keser, 3 hisse.
Tabii. Geldi mi 4 kişi bir 10 bine alırlar senden.
<laughs> Lan nasip abim, bakarsın pazarlık bakıyorsun yani.
<laughs> Yaklaşık. <laughs>
Tabii ki bizler kurtaran fiyatta da mesela biz müşterilerimizi kırmayız yani.
Tabii. Kurtardı mı verirsin yani.
Aynen öyle.
Bu yandaki
Abicim bu onlara göre biraz daha kaba ineklerimiz. Bunlar da ikisi birer doğumluktur. Güzel inekler, yaylım malıdır bir de bunlar abicim. Yani besi görmez. Besileri sadece buraya getirdiğimizde yem yediyor.
bu 400 kilo falan herhalde. 4.
400'ü aşar abicim bu canlı olarak. Yani 420-30 arasıdır. Bu da aynı yani 3 aşağı 5 yukarı aynı kilodalar ikisi de.
Bunların fiyatları
Onların fiyatı da abi onlara 13.000 istiyoruz.
13 bin.
Bunlarda da yine pazarlık payımız var abim. Gelen müşterilerimize zaten yardımcı oluyoruz fiyat konusunda.
Bu yatan tosunu sattın mı buraya?
Bu yatanı sattık abicim.
Bu gitti.
Evet abicim, güzel tosun.
Kaç kiloydu bu?
Bu abicim 670-680 arasıydı.
670 680.
Canlı ağırlığı abicim. 17 bine sattık abim bunu.
Yani 330-340 kilo. 17 bine gitti.
Et olarak evet abicim.
Ha, kesildi onlar.
Rahat. Yani tartmadığımız için yani tahminimizi söylüyoruz. Tahminlerimizde 3 aşağı 5 yukarı tutuyor yani.
Tutar. En fazla 20 kilo öyle.
Aynen aynen. O kadar da yani o kadar işte bir tahmin şeyimiz oluyor. Payımız oluyor yani.
<laughs>
Evet abicim.
O gitmiş. Bu yandaki.
Şu güzel düğemizi de sattık abicim.
O da mı gitti?
Evet, bu da gitti. Yanındaki de gitti. Yani bu sene şükür iyidir yani.
Hı. Müşteriler geliyor.
Müşteriler çok şükür yani satıyoruz yani.
Bunlar kaç kiloydu ortalama? Kaça gitti?
Abicim bunlar da şu ortalama mesela canlı ağırlığı 380-90 arasıdır. Yani bu da kaba düğedir.
386.
Güzel düğe mesela çektiğimiz ilk baştaki ineklerin hemen hemen yakın şeyi. O yandaki yatan düğemiz var abim. Onu da sattık.
Bunlar kaça gitti? Bu.
Abi bunu 12.000'e sattık abicim.
12 bine.
Bu da eski bir müşterimizdi.
İşte.
Evet. Ondan sonra sabit müşterimizdi.
Sabit müşteri.
Ya zaten sabit müşterilerimiz biz daha gelmeden bizi arıyorlar.
Ha, onlar hazır. <laughs>
Geldiğimiz gibi Allah razı olsun. Geliyorlar, kurbanlıklarını seçiyorlar. Biz de yazıyoruz, gidiyorlar, Allah razı olsun.
Peki bu?
Bu da abim, bu ona göre biraz daha ufak düğedir.
Evet.
Bunun da canlı kilo ağırlığı 200-220 arasıdır abim.
220. Bunu kaça gönderdin?
Bunu da 8.000'e verdik abicim.
8 bine.
Evet abicim. Ya fiyatlar geçen seneye nazaran bu 3 ise 4 ise aynen.
3 ise 4 ise yani 3 ise.
Yani şimdi şöyle bir durum var abicim. Mesela var adam tek başına da kesebilir. Yani başta da dedik 2 kişi de keser, 3 kişi de keser.
Ha. Bütçesine göre.
Tabii bütçesine göre. Bunu da 2 kişiye verdik.
Bu
2 hisselik müşterimiz vardı, onu aldı.
2 ise bu. Bunu sattın mı? Satın durur mu?
Yok, bu duruyordu abi.
Bu kaç kilo?
Bu da abi hemen hemen 10 ebatlarından, yani bu da hani 190-200 arasıdır abi.
200. Bunu kaça vereceğim?
Evet abicim. Onda 8000, 7750 o para.
8.
Yani o arada şeyleri var, fiyatları var.
Ha, o arada fiyatlar.
Pazarlık paylarımız da var yine bu söylediğim fiyatlarında hepsinin abi.
Pazarlık payı var.
Bu güzel düğemiz var.
Bu.
Ceylan yavrusu gibi maşallah palyada.
Bu da. Bu kaç kilo? Aynı herhalde, fazla fark yok.
O da aynı. Ya şu üçü hemen hemen aynı kilodalar abi. Fiyatları da zaten değişmiyor. Aynı fiyat.
180-200 kilo arası.
Evet, aynen öyle. Aynen abicim.
7-8 binde. Bir de şey etti.
8000'de buna istiyoruz abicim. Bunda da yine pazarlık payımız var abi.
Hani geldimler. Bayağı bir düşer. <laughs> Bunlar sıkı pazarcı gelirse kaçışı.
Valla sıkı pazarcı gelse tabii ki <laughs> yani pazarlık payımız var abi. O yönden sıkıntımız yok Allah'a şükür. Yani yine de fiyatta yani tabii ki bizi kurtaran fiyata bakarız. Bir kurtardım biz hiç müşterilerimizi uğraştırmayız veya yormayız.
Ha.
Hani ama pazarlık da sünnettir diyoruz. Kesinlikle bir pazarlıksız şeyimiz olmuyor.
Ha, illa ki <laughs> pazarlık olur.
Pazarlığımız kesin oluyor abi.
Peki bu
Abi şu var. 330-40 arasıdır bu düğemiz. Buna da 9500 lira istiyoruz abicim.
9500.
Evet abicim. Onda da pazarlık payımız var.
Yaylamalı.
Yayla malı. Bu düğelerimizi hepsi yaylım malıdır.
Hepsi.
Gezen abi. Yani tosunlar mesela bu sene kurban yaklaştığı için bu sene tosunlar pek fazla mera salınmadı. Ama düğeler hep meradaydı.
Hepsi.
Evet, yaylımdaydı abicim. Şu güzel düğemiz var, yatan düğemiz.
Bu biraz fazla.
Buna da 10.500 istiyoruz abicim. Bunda da yine pazarlık payımız var.
Kaç kilo gelir?
Bu ortalama kilosu 240-50 arasıdır.
Ortalama 240.
Yani yaylı malı oldum mesela pek fazla şey de olmuyor yani piresi olmuyor.
Olmaz.
Yaylı malı oldum yani eti sıkıyor yani. Etin lezzeti de başka oluyor tabii ki.
Tabii yayla ve içeridekinden çok farkı var.
Yani tabii kekikle mesela şey güzel otlarla beslediği için yani etin lezzetini de ondan alıyor.
Hepsi. Bu ondan biraz küçük mü görünür?
Bu ondan büyüktür abicim.
Yoksa büyük mü?
Yani sıralama olarak bağladığımız için ondan biraz daha büyük.
Şimdi yatmış ya tam görünmüyor. <laughs> Yattığından tam görünmüyor.
<laughs> Evet. Yattı mı hayvan kendisini zaten belli etmiyor. Bu da 350-60 arasıdır.
Buna
250-260. Buna da 12.000 istiyoruz abicim.
12.000.
Evet abicim. Bunda da yine pazarlık payımız var abim. Bu da hemen hemen onunla aynıdır. Fiyatları da aynıdır abim.
Aynı. Ortalama kilo aynı ikisi.
Evet. Bu güzel düğemiz var abim. Bu onlardan biraz daha fazla. Şöyle bir kalksın da.
Bu biraz farklı.
Yatan hayvan kendisini fazla belli etmiyor.
Bu kaç kilo gelir?
Bu da abim 290-300 arasıdır.
290, 300. Buna kaç diyeceğim?
Yaylı malıdır yine. Efendim?
Buna kaç diyeceğim?
Buna da 13.000 istiyoruz abicim.
Fiyat olarak 13.000.
Bunda da pazarlık payımız var yine. Şu üçü baştakiler fiyatı aynıdır.
Bunlar aynı 13.000.
Yani boyları falan da kiloları da hemen hemen 2 aşağı 3 yukarı.
Ama farklı ya. Bu biraz daha sanki onlara göre fazla gel.
Bu onlara göre biraz daha yani şeyli, sallıdır. Güzel, uzun hayvandır.
Ondan farklı.
Evet. Erzurum malıdır. Yayla malıdır, yaylı malıdır. Düğelerimiz hepsi yaylımdan getirdik.
Bunlar hepsi 13 şu anda burası.
Evet.
3 tanesi 13'e gider.
3 tanesi 3 baştakilerin 13 istiyoruz. Tabii ki yine de pazarlık payımız var bunlarda da. Gelen müşterilerimize fiyata yine yardımcı oluyoruz.
Baştakine gidelim. Bakalım oradakiler nasılmış. Bu taraftakiler.
Bakalım abi.
Bunlar o en baştaki de senin herhalde.
Yakup abi şu iki baştalar var. Evet, şu iki inek var abim. Bunlar da iki doğumlu, bir doğumlu ineklerimizdir. Onlardan neredeyse düğe etine yakın et lezzetleri vardı tabii ki. Onlar da yaylı malıdır abim.
Bunlar kaç kilo gelir?
Bunun canlı kilo ağırlığı abim 370-380 arasıdır. Belki daha fazla da gelir.
370 380
Yani boyu neredeyse tosun kadardır. Buna da 13.000 istiyoruz abicim.
13.000
Bunda da pazarlık var abim. Şu yandaki var. Bu da 320-330 arasıdır.
320 330
Buna da 12.500 lira istiyoruz abicim.
12.500.
Bunda da pazarlık payımız var.
Ha bunlar 500 ise rahat, 600 ise götür.
Rahat rahat 7 hisse de baştakini 7 hisse de yani kesebilir onu. Tosun kadar maşallah. Bu da var mesela 5 hisse 6 hisse bu da kaldırır yani.
Ha o da kaldır ya.
Aynen.
Bu.
Bu da tosundur abim.
Bu da tosunu
Bu da canlı ağırlığı ortalama 330-340 arasıdır. Buna da isteyeceğimiz fiyat 13.000'dir.
13.000.
Pazarlık payımız var onda da. Yani tosunlarımız 4-5 tane tosunumuz var zaten. Onlar da hemen hemen aynı ebatlar, aynı boydalar.
Aynı.
Kiloları 3 aşağı 5 yukarı aynıdır.
Bu kaç kilo? Bu tosun. Onlar farklıdır herhalde.
Ya bu da yani
Kilo olarak.
standart demeyelim, hani 3 aşağı 5 yukarı aynı kilodalar hepsi. Yani boylarını falan şöyle kaldırdığımızda da zaten gösterirler bunlar.
Boylar aynı gösterirdi.
Evet. Tabii ki yakışıklılıkları da farklıdır. <laughs> Kim daha yakışıklı, kim daha şeydir.
<laughs> Ah. Bunlar fiyatları ikisine de
Abim bunlara da 13.000 dedik.
13.000 bunlar.
12.750, 12.500 öyle sıralama geliriz abicim.
Gider ya.
Bunu da sattık zaten, yazdık müşterimize.
O gitti. Onu kaça sattın?
Onu
Kaç kiloydu o?
o abicim o 270-280 arasıydı. Onu 11.500'e sattık abim.
11.500.
Evet abi. Şu var.
Bu satılmamış herhalde.
Bu satılmamış abi. Kalk oğlum hadi. Kalk oğlum.
Yata yata ayakları uyuşmuş.
Zavallı hayvan abi çok sıcak ya.
Sıcak sıcak çok fazla.
Hayvanlar da yani biz de mahvoluyoruz.
Neyse yarın öbür gün yağmur gelecek. Biraz serinler.
İnşallah inşallah yağar da yağmur. Abim bu onlara göre biraz daha büyük cüssesinde zaten kilosunda da belli eder.
Ne farklı.
Bu da hemen hemen 370-380 arası kilo verir. Canlı ağırlığı.
370.
Belki 400'de bulur yani tahminimizce öyle diyoruz da.
Fiyat olarak kaç diyeceksin?
Buna da isteyeceğimiz fiyat 13.500 lira abim.
13.500.
Evet. Bunda da yine pazarlık payımız var abim.
Bu yandaki ondan daha büyük.
Şu yandaki Beşiktaşlı var.
He, bizim Beşiktaşlı.
<laughs> Tam Beşiktaşlıydı değil mi?
<laughs>
Abi bu da yani hemen hemen onunla aynı kilodu.
Nerede bu taraftarlar?
Fiyatlar da aynıdır.
<laughs>
Efendim?
Dedim nerede bu taraftarlar, gelsin Beşiktaş.
<laughs> Tabii Beşiktaş taraflarını bekleriz.
<laughs> Buna kaç diyorsun?
Onun fiyatları da aynıdır abi.
Aynı mı?
13.500'dür.
13.500.
Pazarlık payımız var tabii ki. Söylediğimiz fiyatlar sabit değil yani.
Var.
Yani fiyatlarımızda 1000 lira veya 500 lira pazarlık payımız oluyor.
O ya. Bu yandaki
Bu yandaki abicim 250-260 arasıdır.
o küçük
Buna da istediğimiz fiyat 12.000 lira abim. Bunda da pazarlık payımız var abim.
12.000.
4 hisseye gider işte. 3, 4.
3'tür. Ya 2 ise, 3 ise, 4 ise de keser onu yani.
Ha.
Tabii bütçeye göre yani.
Bu
Bu bir doğumlu düğedir. Yani bir doğumlu inek diyelim de yani.
güven. Var.
Geçen sene doğdu, bu sene kısırdır.
Geçen sene.
Kısır inektir. Bunun da kilosu canlı kilo olarak bu 340-350 arasıdır.
340, 350.
Evet.
Buna kaç diyeceğim?
Buna da istediğimiz fiyat 12.500'dür.
12.500.
Evet, pazarlık payımız var.
Tosunlar daha pahalı oluyor yani. Düveye göre.
Tosunlar şöyle abi, tosunlar tabii ki piyasada da yani düğeye göre tosunlar daha pahalıdır.
Para eder yani.
Yani alışlarında da fark eder bu. Yani satışta da fark eder.
Hepsinde. Bak bu tosunun
Abi bu tosunumuza da canlı ağırlığı bu tosunumuzun 950 ile 970 arasıdır. Buna da istediğimiz fiyat 28.000'dir.
950, 970, 28.000.
Evet. Pazarlık payımız var bunda da. Ama mübarek sıcak hayvanları bayağı rahatsız ediyor.
Çok sıcak çok.
Çok.
İnsanlar rahatsız oluyor artık <laughs> hayvandan da ya.
Vallahi yani dağlı hayvanlar ne yapsın?
Hepsi yatmış. Bu yatan.
Şu düğemiz var abim. Bak kızım. Bak.
Bu kaç kilo gelir?
Bu da canlı kilo olarak 310-320 arasıdır abi.
320.
Evet. Fiyat olarak da buna 12.000 istiyoruz.
12.000.
Bunda da pazarlık payımız var abi. Abim bu düğemiz var. Buna canlı ağırlık olarak 370-80 diyoruz buna da.
380.
İstediğimiz fiyat da 13,5'tur buna.
13,5.
Bunda da pazarlık payımız var abi. Baktığınızda yani neredeyse hemen hemen tosun kadar.
Bayağı bir dik, büyük.
Güzel bir yer. Şu yandaki var abi. 360-370 arasıdır canlı kilo ağırlığı.
60, 370.
Buna da istediğimiz fiyat 12.750'dir.
Yani kesilince 130 falan.
Aynen 130-140 arası verir kesin yani.
O arada.
Yani belki fazla belki aşağı yani.
3 aşağı 5 yukarı.
Ya yaylım malı genellikle çok fazla fire vermez yani.
Fazla öyle.
Kestiler mi belki üstüne kesilir.
Etini. Peki bu pazarın <laughs> toz paşası mı diyor?
En son olarak
Ne diyor buna?
pazarın kralı diyelim abi.
Kralı mı?
Geçit hayvan pazarının kralı diyelim. Yani pazarın en büyük tosunu diyelim. Zaten cüssesinde de belli ediyor kendisini.
Aa,
Dem dışarı çıkardığımız için biraz yoruldu hayvan herhalde, yattılar.
yattı. <laughs>
Kaldırın da müşterilerimiz tekrar bir görsün. Kalk oğlum kalk. Kalk kalk kalk. Şşş. Kalk. Kalk oğlum. Kalk oğlum.
Baktım çadırın önünü komple kapatıyor maşallah.
Ha, kapattı. <laughs>
<laughs> Yakup abi bu da canlı ağırlık olarak 1300-1350 arasıdır.
1300.
Buna da istediğimiz fiyat 40 bindir.
40 bin.
Pazarlık payımız var bunda da. Tabi bu da müşterilerini bekliyor.
Hemen gelsin de buna. <laughs> Tosunun güzel.
İnşallah bakalım kime nasip olacak.
Ha, nasip kiminse artık gelir buraya.
Evet, evet. Aynen öyle. Uysal güzel hayvan yani. Cüssesine baktığınızda da mesela kendisini belli ediyor hayvan.
Ha. Uysal bir de.
Uysal, çok uysal.
Ha. <laughs>
Diye bile kadar bunun kadar şey değil. Uysal değil.
Ha. Çadır numaran?
Çadır numaramız 43 numaradır. Erzurum malıdır bunlar hepsi. Müşterilerimizi bekliyoruz.